Merhaba sevgili izleyicilerimiz, Eğitime Yolculuk programına hoş geldiniz. Bugün eğitimde sosyal adalet ve göçmen eğitimini konuşacağız. Konuğum Başkent Üniversitesi Eğitim Fakültesinden Doçent Doktor Deniz Örücü. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adalet deyince aslında hayatımızın her alanında karşılaştığımız bir kavram olarak karşımıza çıkıyor. Ancak sosyal adalet biraz bu genel adalet kavramından farklılaşıyor olsa gerek. Çok temelden başlayalım istiyorum. Sosyal adalet kavramını tanımlayarak başlayalım.
Peki.
Sizce sosyal adalet nedir?
Peki, sosyal adalet aslında toplumda belli grupların diğer gruplara oranla deneyimledikleri eşitsizlikleri irdeleyen, bunu betimleyen ve toplum içerisindeki farklılıkları, bu eşitsizliklerin nedenlerini anlamaya çalışan, bu eşitsizliklerin nasıl çözülebileceğini çalışan bir kavram, tutum diyelim. Tabii ki hukuksal boyutu başka, sosyolojik boyutu farklı, felsefi temelleri çok geniş. Daha aslında Eflatun'a, Aristo'ya dayanan bir kavram. Mesela Eflatun'un adalet aritmetik değil, geometriktir sözü aslında çok altı çizilesi, çok özetleyen bir cümle. Şimdi orada mesela şey vardır, bir kek düşünün, bir pizza düşünün ve onun eşit dilimlere, değil mi, paylaştırırsınız servis yaparken.
Hı hı. Evet, evet.
Ama o dilimler olduktan sonra ya da olmadan önce ortasından böyle kafamıza göre kestiğimiz zaman tamamen ne olur? Eşit dağılım sarsılır.
Evet.
Aslında somutlaştırmak gerekirse sosyal adalet sadece tabii ki nicelik anlamında dağıtıma odaklanmıyor. Hayatın her alanındaki farklılıkları, eşitsizliklerin altını çiziyor ve birçok disiplinde, birçok bilimsel alanda, özellikle de toplum bilimde, eğitimde kullanılan, üzerinde düşünülen çalışmalar yaptığımız bir kavram.
Peki o zaman dediğiniz gibi çok disiplinden de etkileniyor ve birçok alan bu etkiliyor.
Tabii, etkiliyor.
Sosyal adalet kavramını aslında daha geniş perspektiften değerlendirmemizi sağlıyor.
Hı hı.
Biz tabii ki eğitimciler olarak bu kavramı biraz da eğitim bağlamı üzerinden konuşalım istiyorum.
Evet.
Eğitim bağlamı olarak eğitimde sosyal adaleti nasıl tanımlıyoruz? Eğitimde sosyal adaletin yerini ve önemini nasıl açıklarsınız?
Hı hı. Hı hı. Şimdi aslında sosyal adaletin temel kavramlarına baktığımızda eşitlik, fırsat eşitliği, demokratik toplum, çeşitlilik, kapsayıcılık gibi kavramlar için aslında şemsiye bir kavram olarak kullanıyoruz.
Hı hı.
Ve burada eğitimde sosyal adalet ne anlama gelir dediğimiz zaman da aslında 1960'lı yıllarda transfer ediliyor. Daha çok üzerinde düşünülmeye başlanıyor eğitim alanında ve 21. yüzyılın başından itibaren bilimsel araştırmalarda artış görüyoruz. Sosyal adaleti ele alan eleştirel okulun çalışmalarıyla da birlikte toplumdaki eşitsizlikleri, öğrenciler arasındaki sosyoekonomik ve diğer farklılıkları irdeliyoruz, betimliyoruz ve buna nasıl çare bulabiliriz? Aslında işte en önemli noktası da burası. Bir okul içerisinde biz buna nasıl çare bulabiliriz? Ya da eğitim sistemi içerisinde, makro sistemde, mikro sistemde ne gibi çalışmalarla biz var olan öğrenciler arası, bireyler arası eşitsizlikleri ve hatta okullar arası eşitsizlikleri, nitelik farklarını aza indirebiliriz? Bunlarla aslında ilgileniyoruz sosyal adalet çalışan akademisyenler olarak. Şimdi burada tabii şöyle bir durum var. Hani adaletin ya da eşitliğin anlamını biraz okullar bakımından irdelemek önemli. Şimdi eşit şartlarda başlamıyor tabii ki insanlar hayatlarına ya da gittikleri okullarda aynı sınıfta pek çok farklı öğrenci görüyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Bu sosyoekonomik düzey olabilir, öğrenme hızı olabilir, bireysel farklılıklar, fiziksel farklılıklar, öğrenme stilleri, her şey aslında bu işin içine giriyor bakıldığında ve sosyal adaletin üzerinde durduğu konu çıktıdaki eşitlik aslında. Eşit başlamayan bir topluluğun çıktıda eşit olmasını sağlayabilme çabası. Bu akademik başarı olabilir, bu çeşitli ekonomik eşitsizliklerin giderilmesi olabilir. İşte o noktada da eşitlik, hakkaniyet ya da fırsat eşitliği ve adalet kavramlarını tanımlamak lazım. Şimdi sınıfınızda bunu çok basit anlatacağım. Sınıfınızda 3 çocuk var.
Ve bunu aslında ekonomik olarak anlatmak istiyorum anlaşılabilmesi adına. Bir tanesinde 2 lira var, bir tanesinde 5 lira var, bir tanesinde 8 lira var. Ama bir araç almak için, bir işte malzeme almak için 10 liraya ihtiyacı var çocuğun. Şimdi siz hepsine 5 lira daha eklerseniz ne yapıyorsunuz? Eşitsizlikleri yeniden üretiyorsunuz. Evet, eşit bir paylaşım yaptırıyorsunuz. 5 sana, 5 sana, 5 sana diyorsunuz. Ama elinde 8 lira olan yine ötekilerden daha fazla kaynağa sahip olmuş oluyor. Öyle değil mi?
Evet, evet, evet.
Peki fırsat eşitliğinde ne yapıyoruz ona tamamlayacaksak? 2 lirası olana 8 lira veriyoruz, 5 lirası olana 5 lira veriyoruz, 8 lirası olana 2 lira veriyoruz. Bunu her şeye uyarlayabiliriz. Bu ders içerisinde öğretmen desteği olabilir, bu okul içerisinde farklı destek mekanizmalarını işe koşmak olabilir. Adalet ne yapıyor? Sosyal adalet kavramına baktığınızda işte bu eşitsiz dağılımın neden olan, bu eşitsiz dağılıma, baştaki eşitsiz dağılıma neden olan bir takım sosyal, politik, ekonomik, her neyse arkadaki sebep ki bu başka bir program konusu aslında,
Evet.
onları ortadan kaldırmaya çalışıyor. Aslında internette, sosyal medyada bununla ilgili çok güzel görseller var ama hani işte bir maç seyreden 3 kişi vardır bilirsiniz.
Evet.
Öndeki paravanın tamamen kaldırılması aslında adil bir süreç. Yani sosyal adaletin özü.
Hı hı, hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Sonuçtaki eşitliği sağlamak.
Evet, herkesin o ortamdaki bilgiye erişmesini aslında garanti etmek bir yerde ve bunu da sürdürmek gerekiyor herhalde.
Evet, erişmesi. Evet. Hı hı. Arkadaki eşitsizliğe neden olan faktörleri siz elimine ettiğinizde, azalttığınızda, onlarda düzelme sağladığınızda daha adil bir eğitim ya da adil şartlar sunmuş oluyorsunuz bireylere, öğrencilere. Tabii burada sosyal adalete neden ihtiyaç var? Yani eğitimde sosyal adalet kavramı neden bu kadar son yıllarda özellikle çalışılmaya başlandı?
Evet.
Şimdi burada aslında bir sosyal adalet bir duruş. Her ne kadar üzerinde uzlaşılmış bir tanımı, aslında net bir tanımı yok operasyonel tanım olarak.
Hı hı.
Farklı kişiler, farklı okullar, farklı düşünürler, eğitimciler bunu farklı tanımlıyor. Ve fakat ya biraz muğlaklık da var içinde ama hepsinin ortak noktası bir değerler sistemi.
Hı hı.
Yani bir ahlaki duruş, bir etik duruş, manevi yönü olan, biraz hümanizmle de ilişkili tabii ki. Eğitimcinin kendi vicdanıyla ilişkisinin de çok ilgilendiren, moral değerlerle aslında yapılanan bir kavram.
Yani bizim sosyal adaletin 8 farklı tanımını biliyor olmamız, sosyal adaleti okulda uygulayabilen bir öğretmen ya da okul müdürü olduğumuz anlamına da gelmiyor. Mesela bunu hiçbir şekilde bilmeyen ama kendi vicdani kapasiteleriyle ya da kişilik özellikleriyle gerçekleştirebilen çok değerli müdürlerimiz, öğretmenlerimiz, sahada tanıştığımız, bildiğimiz, birlikte çalıştığımız kişiler var. Şimdi burada başarı farklarının azaltılması birinci bileşeni.
Hı hı.
İkinci bileşeni okulda sosyal adaletin sizin de dediğiniz gibi sürdürülmesi, derinleştirilmesi. Burada işte farklılıkların biraz daha azaltılması ya da farklılıkların tolere edilmesi, hakkaniyetin, eşitliğin sağlanabilmesi, tüm çocuklar için eğitimde mükemmelliği sağlayabilmek, diyalog temelli olmak, kapsayıcı etkinlikler, ötekileştirmemek, herhangi bir nedenden dolayı ötekileştirmemek önemli. Bu sadece kaynak dağılımı ya da ekonomik dağılımla ilgili değil. Burada ekonomik boyutu var, sosyal boyutu var ve kültürel sosyal boyutu var ve politik temsil boyutu da var. İşte o anlamda biz sosyal adalet liderliği, eğitim yönetimi, eğitim politikaları alanında sosyal adalet liderliği kavramını da gözden geçiriyoruz araştırmacılar ve eğitimciler olarak.
Evet, bu kavram herhalde yeni bir kavram. Bu sosyal adaletle beraber öne çıkan bir kavram gibi duruyor. Sizin bu konuda da çalışmalarınız var biliyorum. Hem bu fırsatları ya da bu sosyal adaleti yaşatmamız gereken durumlar da ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Ve belki de bu göçmenlerle de, belki bu konuya da değinmek isterseniz, göçmenlerin eğitimi ve bu noktada eğitim yönetiminin birleştiği belki de bir ortak bir alan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Sosyal adalet liderliği burada dikkat çekici. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Evet, şimdi sosyal adalet liderliği aslında okul yöneticisinin veya ilgili tüm eğitim paydaşlarının yine üzerinde düşünmesi gereken, bazı uygulamalarla hayata geçirebilecekleri bir liderlik türü diyelim.
Hı hı, hı hı.
Son yıllarda evet çok çalışılmaya başlandı ve fakat aslında bizim bildiğimiz bir şey sosyal adalet liderliği, yani bunu bu şekilde bir kavramla tanımlamak belki son yıllarda bilimsel çalışmalarda çok görüyoruz ama aslında bizim anayasamızda, Milli Eğitim Temel Kanunumuzda 14 temel ilke vardır Milli Eğitim Temel Kanunu'nda. Bunlardan genellik, eşitlik, fırsat eşitliği gibi ilkeler zaten sosyal adaletin altını çizen ilkeler. Uygulamada ne kadar başarılı olabiliyoruz, neler yapıyoruz onunla ilgili de tabii ki hem bakanlıkta hem üniversitelerde, bilimsel araştırmalarda çalışmalarımız sürüyor. Şimdi göçmenlere gelirsek, Bir kere şu anda, yani son 10 yılda, 2011 yılından beri Suriye krizinden itibaren hepimizin bildiği gibi çok ciddi bir göç dalgası, toplu ve bir zorunlu göçle biz karşı karşıya kaldık ülke olarak. Ve Türkiye'de tabii ki sayı giderek de arttı ve Türkiye'nin, ülkemizin aslında ilk defa bu kadar büyük bir göçle karşılaşması birçok sistemin hazırlıksız yakalanmasına neden oldu. Böyle olunca tabii ki hemen bir şeyler, bir çalışmalar yapılmaya başlandı o yıllardan itibaren. İlk yıllar biraz tabii o anlamda muğlaktı. Daha sonrasında işte gerekli politikaların geliştirilmesi, işte geçici koruma altına alınması. Şimdi biz tabii ki göçmenlik genel bir kavram. Ülkemizdeki Suriyeli topluluk, onlar genel olarak geçici koruma altında, hukuksal boyutu var onun. Mesela mülteci olmak başka bir şey, geçici koruma altında olmak başka bir şey. Ama her ne olursa olsun eğitim herkesin hakkı bizim yasalarımızda ve anayasamızda. O yüzden de çocuklar bu göç konusunda, özellikle de zorunlu göç konusunda en kırılgan grup. Dünyanın her yerinde olduğu gibi. Sebebi ne olursa olsun, özellikle de savaş ve şiddetin içinden geldiği zaman çok ciddi travmalarla geliyorlar. Şu an ülkemizde 3 milyon 700 bin civarında Suriyeli göçmen var. Diğer ülkelerden gelenleri de düşündüğünüzde ve kayıt altına alınmamış olanlar da var. Onların hepsini düşündüğünüzde ciddi bir rakam. Şu anda %60 oranında okullaşma oranı. Tabii ilk yıllarda öğrenciler ilk hani burada doğanlar oldu ya da işte burada çok küçükken gelip okula 3-4 yıl sonra başlayanlar oldu. Herkesin göç hikayesi aslında eğitime erişimini ve orada yaşayacakları sorunları da belirleyebiliyor. Örneğin burada doğmuş, aradan işte 6 yıl geçmiş ve burada okula başlayan çocukların tabii ki problemleri ilk zaman gelenlere göre farklılaşıyor. Ama tabii ki burada o sorunları konuşuruz belki birazdan.
Evet.
Göçmen eğitiminde ya da yabancı uyruklu öğrencilerin bir arada Türk öğrencilerle, ev sahibi toplumun öğrencileriyle birlikte eğitim görürken yaşadıkları sorunlar, ev sahibi toplumun çocuklarının sorunları da var tabii ki. Bunların hepsi bir araya geldiğinde ciddi çalışmalar sürüyor ve bu konu ülkemizin ve dünyanın geleceği açısından da önemli. Yani biz sınıfımıza baktığımız zaman işte evet çok kültürlü bir sınıf, Ve çoğu zaman da dezavantajlı bir okul olabiliyor bu.
Hı hı.
Sahadaki çalışmalardan bizim gördüğümüz, yaptığımız araştırmalarda. Oradaki çocukların aslında geldikleri ülke, konuştukları dil, bir eğitimci, yani sosyal adalet duruşuyla konuya yaklaşan bir eğitimci bu ayrımları teknik olarak dikkate alır ama öğrenciye yaklaşım açısından bunları kaynaştırır, herkese eşit davranır, şefkatli davranmasını bekleriz. Bu tamamen aslında eğitim zaten kendi içerisinde duygusal bir emek işi ve duygusal bir meslek.
Doğru.
Duygularla yapılan bir meslek.
Doğru.
O yüzden de biz ne kadar reçete verirsek verelim, günün sonunda olay tabii ki arka planda destek, teknik destek, bilimsel destek, maddi destek bunlar ayrı. Ama kişinin oradaki duran öğretmenin o çocukları nasıl kucakladığıyla ilişkili. Ya da okul yöneticisinin okul toplumunu, çocukları nasıl kucakladığıyla, kabulüyle ilişkili aslında sosyal adalet liderliği ve bunu geliştirmek için neler yaptığıyla ilişkili. Bu anlamda o kadar güzel şeyler yapılıyor ki Türkiye'deki okullarda benim şahit olduğum. Tabii ki kötü örnekler de var ama biz tabii ki iyi örnekleri yaymaya çalışarak bilimsel bazı sonuçları paylaşmaya çalışıyoruz çalışmalarımızda.
Evet, özellikle sosyal adalete en çok ihtiyaç duyduğumuz konu bu göçmen eğitimi. Sizin de belirttiğiniz gibi.
Evet. Sadece o değil ama benim hani çalışma alanım konusundan sizinle örnekler paylaşıyorum.
Değil. Evet. Evet, çok da iyi oluyor. Çok teşekkürler bu konudaki paylaşımlarınız için. Peki bu noktada sınıflarda ya da okullarda sorunlar yaşanıyor dediniz. Özellikle göçmen eğitimi sürecinde.
Hı hı.
Öğrenciler, eğitimciler nelerle karşılaşıyor? Biraz da bunlardan bahseder misiniz?
Evet. Şimdi şöyle, öncelikle hani şöyle sorunları bir sınıflandırmaya gidersek hem araştırmalarda dan bildiğimiz hem de bizim araştırmalarımızda ortaya çıkan psikososyal sorunlar, ekonomik güçlükler, ruh sağlığıyla ilişkili sorunlar, bunların hepsi aslında bir arada görüyoruz. Yani işte savaştan gelen bir çocuğun yaşadığı travma ya da burada doğmuş olsa bile dezavantajlı bir durumda olabiliyor, ekonomik güçlükler çekebiliyor. Tabii bu pandemiyle birlikte bu eşitsizliklerin daha derinleştiğini hepimiz biliyoruz. Entegrasyonla ilişkili sorunlar yaşayabiliyor. Bazen okul yöneticileri ya da öğretmenler bu konuda yeterli bilgiye sahip olmadıkları için bilmeden, istemeden yanlış uygulamalarda bulunabiliyorlar. Genel olarak karşılaşılan sorunlarda mesela okul çağına gelen çocuklara ulaşmak ve onların okullaştırılmasını sağlamak.
Tabii ki bu anlamda destekleyici politikalar da var. Destekleyici uygulamalar var. İşte Milli Eğitim Bakanlığı'nın PİKTES projesi biliyorsunuz, öyle bir proje var.
Hı hı, hı hı.
Suriyelileri, çocukların entegrasyonunu sağlamak adına ama tabii ki sadece Suriyeliler de değil. En son Ukrayna ile ilişkili olarak biliyorsunuz yine yoğun göç almaktayız. İşte Türkmenler var, Uygurlar var, Afganlar var, farklı bölgelerden gelen insanlar var. Ve bu çocukların her şeyden bağımsız düşündüğümüzde, sınıfımızda, okulumuzda aslında bunlar renk. Bunu bu şekilde görerek sorunlarımız var. O çocukların işte dil sorunları var, sosyal uyum problemleri var, travma, savaş travması var. Çocuk mesela burada doğmuş oluyor ama aile savaştan kaçıyor ve aile içi kaçmış oluyor yıllar öncesinde.
Hı hı.
Ailenin anlatılarıyla da aslında çocuğa o travma geçiyor. Yani siz okulda karşınızda öğrencileri gördüğünüzde işte kültürel bir diyalog, kültürler arası farklılıkları daha doğal karşılamak, bu farklılıkları birbirlerinden öğrenmelerini sağlamak. Tabii bu anlamda da bilimsel araştırmalarda çeşitli destek mekanizmaları var, çeşitli modellerimiz var.
Biraz da bunlardan bahsedelim. Süremizin de sonuna yaklaşıyoruz. Özellikle eğitimde sosyal adaleti sağlamak mümkün mü? Okullarda sosyal adaleti geliştirmek adına neler yapılabilir?
Hı hı.
Yaklaşımlardan biraz bahsederseniz.
Hı hı. Şimdi Türkiye'de sosyal adalet çalışmalarını benim yakın dostum rahmetli Profesör Doktor Kadir Beycioğlu'nun çalışmalarıyla aslında biz eğitim alanında, eğitim yönetim alanında tanımaya başladık. O zaman hani Kadir Beycioğlu o zaman göçmen eğitimi üzerinden değil, okullardaki sosyal adalet uygulamaları üzerinden çalışmalar yapmıştı. Okul yöneticileri genelde sosyal adaleti ekonomik dağılımla özdeşleştiriyorlar doğal olarak. Yani hani ekonomik yetersizlikler, çocukların dezavantajlılıkları üzerinden ya da işte okuldaki eksiklikler üzerinden tanımlıyorlardı ama şimdi geldiğimiz noktada bu göçmen eğitimi konusunda yaptığımız çalışmalarda biraz daha yine de kendi içgüdüleriyle, gözlemleriyle, kişilik özelliklerini kullanarak hareket ediyor olsalar da artık ellerinin altında bazı yöntemler var.
Hı hı. Hı hı.
Öğretim yöntemleri var, öğretmenlere yardımcı olabilecek. Bunlardan bir tanesi çok kültürlü eğitim.
Hı hı.
Şimdi çok kültürlü eğitimin bazı alt boyutları var ya da kültüre duyarlı pedagojiler, kültüre duyarlı liderlik. Mesela kültüre duyarlı liderlik dediğimiz kavram sosyal adaletin liderliğine yardımcı olan bir kavram, bir araç.
Hı hı.
Araçlardan bir tanesi. Şimdi bunlara genel olarak baktığımız zaman tüm bu kuramlara, öğretim yöntemlerine ya da liderlik bakımından çerçevelere baktığımız zaman ortak noktasında aslında öğretilen içeriğin bütünleştirilmesi. Yani farklı kültürlerden çocukların birbirlerinden öğrenmesini sağlamak ve farklı içerikleri konuyu ilgilendiren farklı kültürlerden örnekler yoluyla sunmak.
Hı hı.
Öğretmenin ya da okul yöneticilerinin kendi arka plandaki, bilinçaltındaki bir takım ön yargılarından kurtulmalarının gerekliliği de burada önem taşıyor. Yani hiç istemeden kırıcı diyalogların olduğuna da şahit oluyoruz bazen okullarda. Ama onu espri olarak söylerken bir öğretmen aslında orada bir ayrımcı dil kullanabiliyor. Yani çocuk zaten travmatik, zaten ruh sağlığı konusunda desteğe ihtiyacı olabiliyor, ekonomik desteğe ihtiyacı olabiliyor, akademik desteğe ihtiyaç olabiliyor. Böyle olunca da hani eğitimcilerin bu anlamda daha profesyonel davranmasını bekliyoruz. Eşitlik temelli bir pedagoji anlayışı, ön yargıların azaltılması, okul kültürünün ve sosyal yapının bu anlamda güçlendirilmesi aslında bir değerler üzerinden yapılandırabildiğimiz bir kavram.
Hı hı.
Sosyal adalet ve kültüre duyarlılık. Bu göçmen eğitimi olur, bu marjinalleştirilmiş bazı öğrenci gruplarının kabulü ya da iyileştirilmesi, rehabilitasyon olabilir. Bu akademik farklılıklar olabilir, bu öğrenme güçlükleri olabilir, bu ekonomik anlamda dezavantajlılık olabilir, her şey olabilir, engellilik olabilir. O yüzden de hani her öğrenciye başta söylediğim gibi kucaklayarak yaklaşmak ve kültüre duyarlı pedagoji dediğimiz pedagojik yöntemleri kullanmak öğretmenler ve okul yöneticileri açısından çok önemli. Tabii arka planda destekleyecek olan eğitim politikalarının da buna yardımcı olması, kolaylaştırması gerekiyor. Çünkü biz eğitim yönetimini ve okulları eğitim politikalarından bağımsız düşünemiyoruz.
Hı hı.
Hocam çok önemli konulara değindiniz. Süremizi de tamamladık. Ama bu konuyu daha da konuşmaya ihtiyacımız var gibi.
Evet, öyle.
Öğretim süreci, yönetim süreci her biri başlı başına ele alınması gereken bir konu.
Tabii.
Ama söylediğiniz en önemli süreçlerden biri de aslında eğitim. Herkesin hakkı, herkesin ilgisine ve ihtiyacına göre eğitimi alması gerekiyor.
Evet, evet.
Bunu yasalarda da biliyoruz.
Yerini buluyor.
Eğitimde sosyal adalet aslında bunun altını çizen ve sürdürmeye gayret gösteren bir duruş dediniz.
Evet.
Çok da önemli. Okulda özellikle sosyal adalet liderliği ve sosyal adaleti geliştirici faaliyetlerin artması gerekiyor.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Yani bu bir duruş aslında dediğim gibi ve hani dünya görüşü bir yandan da.
Varsa evet. Evet, evet. Evet.
Ben çok teşekkür ederim.
Sevgili izleyicilerimiz, Eğitime Yolculuk programında bugün sosyal adalet ve göçmen eğitimini konuştuk. Bir başka programda görüşünceye dek hoşça kalın.